Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sandviç ekmeği tarifim var. Bu ekmeğin içerisine tavuk döner, et döner, köfte koyarak çocuklarınıza hazırlayabilirsiniz. Çok pratik bir ekmek oluyor ve çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Balon gibi de kabardı. İsterseniz ekmeğimizin hemen yapım aşamasına geçelim. 250 ml su, 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı şekeri ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Mayanın aktifleşmesi için güzelce bir karıştıralım. Daha sonra 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve unu ekliyorum. Unun üzerine de silme 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu da ekledikten sonra hamurumu güzelce bir toparlıyorum. Toplamda 4 bardak un kullandım arkadaşlar. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. 3,5 da kullanabilirsiniz. Her unun su alma kapasitesi farklı oluyor. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumuzu güzelce toparladıktan sonra elimizle kıvam aldırıncaya kadar yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamuru hazırladım. Yumuşaklığı bu şekilde. Üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Yarım saat kadar bekletmeniz yeterli gelir. Bezeleri koyacağım kabın içerisine unladıktan sonra hemen bezeleri hazırlıyorum. Yine bezelerin üzerini kapattıktan sonra ilk bezemin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. Çok az un ekliyorum çünkü ekmekleri küçük açıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben içerisinde köfte kullanacağım. Siz isterseniz tavuk döner, et döner, köfte, sadece kaşar peyniri, domates, hangisini isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Çok fazla inceltmeyelim. Çok fazla inceltirsek ara katı açılmaz. İçerisine köfte koyacağım için birazcık kalın açıyorum. Ara katının açılması için kalın açmamız gerekiyor arkadaşlar.
Küçük açtığımız için de çok fazla un kullanmamıza gerek kalmıyor. Çok az bir unla açılıyor. Gördüğünüz gibi 4 tanesini birlikte hazırladım. 4'ünü birlikte tavada pişireceğim. Tavayı önceden birazcık ısıtıyorum. Hemen ısıttığım tavanın içerisine ekmekleri alıyorum. Ocağın altını son ayara açtım. Kısmadan pişiriyorum arkadaşlar. Yüksek ateşte pişerse ara katı daha güzel açılıyor. Pişirirken kontrollü bir şekilde, dikkatli bir şekilde pişirelim. Yanmaması için hızlı hızlı çevirmemiz gerekiyor. Hemen göz göz kabarmaya başlayınca diğer tarafını çeviriyorum. Tekrar bir tur daha çevirince hemen kabarmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Tamamen ara katı açılıyor. Hemen sıcakken üzerine bol bol tereyağı sürüp kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Şöyle ortasından bir kere kestikten sonra iki taraflı bolca tereyağı sürdüğümüz zaman inanın çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Hepsi kabarıyor gördüğünüz gibi. Adeta balon gibi şişiyor. İsterseniz pişirdikten sonra hemen ilk sıcağı çıkınca dondurucuya kaldırabilirsiniz. Yine dondurucudan çıkardığınızda ısıttığınız zaman aynı yumuşaklıkta ve aynı tazelikte kullanabilirsiniz. Bakın hepsi çok güzel kabardı. Tamamen ara katı açıldı gördüğünüz gibi. Hemen şimdi diğer açtıklarımı pişirmeye geçiyorum. İsterseniz hepsini açıp bir bezin üzerine aldıktan sonra pişirebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Bezelerin tamamını açtım. Bir bezin üzerine aldıktan sonra ilk açtığımdan başlayarak pişirdim hepsini. Bu arada birazcık daha bezin üzerinde mayalanmış oluyor. Tekrar daha güzel kabarıyor bu sayede. Hemen çevirince kabarmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Çok yumuşak, çok güzel bir ekmek oluyor arkadaşlar. Bu ekmekleri yapmak gerçekten çok kolay. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Evinizde kolaylıkla kendiniz bunu yapabilirsiniz. Ekmekler küçük olduğu için açması da çok kolay oluyor. Oklava kullanamıyorsanız merdane ile de çok kolay bir şekilde açabilirsiniz. Zaten pasta tabağı büyüklüğünde oldu sadece gördüğünüz gibi.
Tabii ki bu ekmekleri yemek yanında da tüketebilirsiniz. Hemen şimdi kalan 2 taneyi de birlikte pişiriyorum. Bunları da pişirdikten sonra hazırladığım köfteleri içerisine koyup sizlere nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ekmeklerin hepsi aynen bu şekilde balon gibi kabardı. Çok güzel yumuşacık pişti. Şimdi hemen bunları da alıyorum. Artık isterseniz içerisine köfteleri koyalım, bir bakalım arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir yumuşaklığını göstereyim sizlere. Yumuşacık ekmekler oldu. Şu şekilde ara katını açıyorum. Gördüğünüz gibi içi göz göz. Şimdi içerisine ilk önce marul koyacağım. Yakından bir daha göstereyim sizlere arkadaşlar. Kesinlikle hamurlaşma olmuyor. Hemen şimdi marulları koydum. Üstüne dilimlediğim domatesleri koyuyorum. Ve daha sonra da köfteleri koyuyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Siz dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Çok güzel sandviç ekmeği oldu gördüğünüz gibi. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Hemen bir tane daha hazırlayacağım. Artık burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.